Daha sonradan geliyorum. Aynısının aynı kedi gönderisi bu sefer hikaye için yapacağım. Sosyale geliyorum. Instagram hikayesi diyorum. Aynı şekilde bunlar geldi. Bu da aynı şekilde bunu seçiyorum. Bu şablonu özelleştir diyorum. Bunu siliyorum. Biraz daha görsel ağırlıklı gitmek istiyorum. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarımın ismini yazıyorum. Ne getirelim? Bileşenlere gelelim yine. Kedi diyelim. Bunun arka fonunu beğenmedim. Arka fonunu farklı bir renk yapmak istiyorum. Beyaz yapalım. Ama bu fotoğraf, evet, bu fotoğrafla çok uyumlu değil. Bu fotoğrafı da kaldırıyorum. Problem değil. Görsellere geliyorum. Ne olsun? Bu fotoğraf benim için iyi. Şöyle fotoğrafı buraya getiriyorum. Büyütüyorum. Görseller kısmında da dikkat çekici bir görsel daha getirmek istiyorum. Ne olabilir? Örneğin bu. Aynı şekilde burada farklı bir şey yazmak istiyorum. Ne olur bu? Düşünüyorum, düşünüyorum. Yazı olabilir. Farklı bir yazı getirmek istiyorum. Şunu getirdim. Metin kısmında da biraz daha bana hitap eden bir yazı tipi seçiyorum. Aldım, getirdim. Ne diyelim? Kedi var. Tamam. Bu da benim için okey. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Benimki iyi olmayabilir. Siz daha iyisini yapabilirsiniz. Örneğin bu alttakini üste getirmek istiyorsak şurada ileriye getir deyip yapabiliriz. Bu resmi de büyütebiliriz. Şöyle. Bence iyi bir tasarım olmadı. İndirip kullanabiliriz. PNG şeklinde geliyorsa JPEG yapın. Çünkü PNG biraz daha büyük boyutlu olabilir. Paylaşacağınız için sosyal medyada zaten kendisi JPEG yapacak. JPEG yapabilirsiniz. Bu da bu şekilde.